Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Herkese selamlar.
Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Özleştik yahu sizinle.
Video çekmeyi özledik ya, gerçekten özledik.
Evet, gerçekten sizi de özledik arkadaşlar. Maalesef ki biliyorsunuz bu sene bahar gelmek bilmedi nedense. Hani yazı da geçtim, bahara bir geçiş yapamadık yani. O yüzden biz de evde çok sıkıldık.
Evet.
Gezmeye bir yere çıkamadık, dışarı gidemedik. Bir de Antalya'nın biliyorsunuz fena bir rüzgarı var. O da bizi zaman zaman çok engelledi.
Çok fena, aynen.
Hani çekmek istediğimiz de oluyor ama bu sefer dışarıda rüzgar çok olunca çekemiyoruz.
Tabii rüzgar sesi, aynen rüzgar sesi oluyor.
O da bizi engelliyor teknik olarak yani. Dün ve bugün hava çok güzel ve bundan sonra da öyle gösteriyor. İnşallah böyle güzel devam eder. Peki bugün ne yapıyoruz aşkım? Plan ne?
Plan ne?
Şu an neredeyiz?
Şimdi Ay ışığındayız, Kemer Ay Işığı.
Kemer'e geldik, evet.
Bilen bilir arkadaşlar.
Daha önce de getirmiştik sizi buraya zaten.
Daha önce de gelmiştik, denize falan da girmiştik.
Evet, aynen, çok güzel bir yer.
Şu an sezon dışında geliyoruz ama ben burayı çok seviyorum.
Evet, burası gerçekten çok güzel.
Burada bir yere denk geldim aslında.
Semih araştırırken yine bir yer keşfetti. <laughs>
Evet, oraya gideceğiz. Oraya çekmeye çalışacağız. Ama öncesinde bir çay kahve bir şeyler içeceğiz.
Evet. Aynen. Bugün de işte hava güzel yani şansımıza. O yüzden böyle bir plan yapmak istedik. Güzel bir yere götüreceğiz size. Sakın videodan çıkmayın.
Evet.
Çok güzel bir yere gideceğiz.
Videodan çıkmayın. Bence de çıkmayın.
Aynen. Beraberiz bugün. Hadi bakalım. Yine ay ışığının muhteşem güzelliğiyle sizi baş başa bırakıyorum. Semih'ciğim de görüntüler almaya devam ediyor.
Şu an tüm plaj yerleri tadilatta. Sesten de duyduğunuz gibi.
Duyduğunuz gibi. <laughs>
Muhtemelen 1-2 ay açarlar.
Evet. Hepsi yaza hazırlık yapıyorlar şu an. Bakın. Çok ses var. O yüzden kapatıyorum. Şimdi Robert's Cafe'ye geldik arkadaşlar. Birer çay kahve içeceğiz. Ondan sonra rotamıza doğru gideceğiz. Semih'ciğim. Keyifler yerinde mi?
Ben yine fotoğraflar çektim. Keyfim yerinde. Mutluyum.
Burası böyle çok güzel ya. Sezon dışı burayı böyle mekan olarak kullanıyorlar. Şöyle göstereyim.
Evet.
Normalde plaj oluyor. İnanılmaz keyifli, deniz kenarında böyle oturuyorsunuz. Kahvelerimiz geldi.
Benimki çorba. Bak çorba kasesi.
Aşkım sen sana kase mi söylemiştin kahveyi?
Duble Türk kahvesi.
<laughs>
Ama Beyza'nınkinin 3 katı sanki. Yani bu duble de değil.
Daha da fazla.
Triple.
Ne yazıyor aşkım bakayım şöyle çevirelim.
<laughs>
Fresh roasted coffee yazıyor. Bir de şurada bir şey yazıyor. Coffee is like a hug in a mug. Ya çok güzel. Tatlıymış. Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun bize.
Fotoğraf çektim de. Şimdi biraz bulutlar var da arkadaşlar bu arada.
Evet, şu bulutların biraz dağılmasını bekliyoruz.
Biraz dağılmasını bekliyoruz ki size daha güzel görüntüler çekebilelim. Yoksa biliyorsunuz ışık olmayınca hiçbir önemi yok yani.
Hiçbir önemi yok.
O yüzden sanırım böyle bir saate kadar falan bulutlar dağılacakmış.
Evet, bir saat burada oyalanırız. Ondan sonra o bahsettiğimiz yere gideceğiz.
Ondan sonra gideceğimiz yere gideriz.
Takipte kalın.
Evet.
Gel. Aha. Burası da mükemmel ya.
Hangi hayvan ya?
Bak şurada da var Beyza.
Keçi mi acaba? Gel buraya.
Vallahi geliyor.
Gel güzelim, gel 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 tatlım benim.
Evet, şimdi kalktık oradan. Birkaç bir şey aldık. Yolluk.
Aynen, suyumuz vardı zaten. Bir de böyle atıştırırız diye, karnımız acıkır diye birkaç bir şey aldık. Şimdi başlangıç noktasına yürüyoruz şu anda.
Şimdi yürüyoruz bakalım.
Oraya bir 15-20 dakika mı var aşkım?
Evet, bir 15 dakika yürüyeceğiz herhalde. Ondan sonra idyros adında bir yer var. Oraya çıkmaya çalışacağız aslında.
Evet. Bizden önce yine Rusların keşfettiği.
Yani muazzam güzellikte bir yer.
<laughs> Hep onlar video çekmişler, onlar gitmişler arkadaşlar. Biz de videolarını falan seyrettik. Şimdi yürüyüş yolumuza başladık mı aşkım?
Başladık sanırım.
Galiba başladık. Çok güzel.
Ya da yok, başlamadık ya.
Başlamadık mı? Bir ormanın içine girdik ama şu an.
Ben tam anlamadım olayı. Evet.
İdros'a doğru gidiyoruz şimdi. Hazır mısınız? Çok güzel bir yoldan beraber yolculuk yapacağız. Şimdi burada şöyle bir bilgilendirici tabela var.
Biz bunu seninle dün gördük ya internette.
Evet, bizim gördüğümüz aşkım bu. Şöyle göstereyim size de. Biz neredeyiz? Buradayız.
Evet, bir nolu parkur.
Evet.
Bu 5 kilometreymiş. Tek yön. 2 saat 3 saat diyor.
Evet.
Yükseklik 1200 metre. Biz muhtemelen buna çıkacağız zaten.
Evet.
Tabii buradan. Burada olması lazım. Kemer Kiriş yürüyüş rotası.
Şöyle okumak isteyenler için de gösterelim. Bayağı güzel bir yürüyüş rotası arkadaşlar burası.
5 kilometre diyor ama buradan değil herhalde ya.
Yok ya, buradan mı?
Çalıştepe.
Ama bu tarafı gösteriyor.
Bu taraf nereye gidiyor?
Burası nereye gidiyor ki?
Yok yok, biz buradan gidelim. İnsanlar da buradan gidiyor zaten.
Tamam. Sürü psikolojisi diyorsun.
Burada da patika takip işaretleri var.
<laughs>
Birçoğumuz bilmiyordur zaten.
Evet, aynen öyle. O zaman gidelim mi? Bakın Instagram'da var. Buradan bakabilirsiniz.
Beydigler 07.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> İnanılmaz bir yer ya.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten büyülendim şu an. Zaten eğer planladığımız gibi yukarıya çıkabilirsek oradan tüm kemeri göstereceğiz.
Harika. İnşallah. Çok güzel bir manzara var.
Muazzam. Dağlarda da kar var. Onları da gördük şimdi.
Yukarısı soğuk olur mu sence?
Bence olur ya. Bir 2-3 derece fark eder gibime geliyor.
Bana da öyle geliyor.
İnşallah üşümeyiz, ne diyelim. O zaman devam ediyoruz.
Çıkalım da hayırlısıyla, evet.
Hadi bakalım. Evet, yavaştan çıkıyoruz.
Evet, çok keyifli arkadaşlar.
Yükseldiğimizi hissediyorum şu an.
Evet, şu anda keyifli. İlerleyen dakikalarda ne olur bilmiyorum. <laughs>
Evet, bu arada biz baktık. O yukarıya varmak istediğimiz nokta Çalış Tepesi diye geçiyormuş. O konumun arka tarafı kiriş, ön tarafı normal kemer merkeze bakıyor.
Evet. Evet.
Onu da dipnot olarak söylemiş olalım.
Çok güzel. Ormanın içinden yürüyoruz şu an. Aşırı keyifli bir yol.
Evet. Daha önce biz Belgrad'ı falan da gezmiştik ama yani burasını ben daha çok beğendim. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Aşkım zaten işin içine İstanbul'daki bir yer ve Antalya'daki bir yer girince her daim Antalyacısın yani.
Ben her daim Antalyacıyım tabii ki, tabii ki.
O yüzden tartışmaya kapalı bir konu.
Aynen, doğru. Yani katılıyorum.
<laughs> Haydi devam.
O zaman biz devam edelim. Şimdi yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Şuradan bir yerden girdik. Ama hiçbir şekilde yazmıyor.
Belki de o baştaki tabelayı mı takip etmek gerekiyordu?
Sadece vallahi bilemiyorum da bir buradan çıkmayı deneyeceğiz. Umarız çıkarız ya. Ne diyelim.
Şans dileyin.
Bize de macera oluyor işte.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok sessiz, çok keyifli. Umarım doğru yoldayızdır, onu bilemiyorum. Ama yani başka da yol yok gibiydi.
Bence doğru.
Devam ediyoruz. Çok güzel. Evet. Fark ettiğiniz üzere kan basıncı yükseldi. <laughs> Üstümüzü çıkarttık ama çok keyifli bakın. Hiç ses yok. O kadar keyifli ki doğayla baş başasınız tamamen.
Çıt çıkmıyor.
İnanılmaz.
Az önce sadece bir kişiyi gördük.
Neyse ki doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum o yüzden.
Doğru yolda olduğumuzu düşünüyoruz aynen. Şu yukarı tarafa gideceğiz de daha tam gözükmüyor gibi.
Yukarıya doğru çıkıyoruz yavaş yavaş. Evet Semih'ciğim.
Şimdi az önce bir yer gösterdim. Galiba burası diye. Hani emin olmadığım bir yerdi. Maalesef orası değilmiş.
Evet.
Yan taraftaki dağın tepesi. Şu an buradan gözükmüyor.
Evet, buradan gözükmüyor da evet.
Ama Allah'tan o çıktığımız yerin devamında yol varmış.
Yani işte yoldan kastımız böyle anlaşılıyor arkadaşlar. Aşınmış yani yürünmekten.
Sanırım böyle varacağız herhalde oraya.
Evet, biz de ilerliyoruz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ulaşamazsınız.
Hayırlısı olsun ha.
Hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Biz devam ediyoruz.
Ayağınıza mutlaka rahat bir ayakkabı giyin eğer böyle bir rotaya gelecekseniz. Çünkü yollar bayağı bir engebeli. İnşallah yukarıda görüşeceğiz sizinle. Değil mi aşkım?
Vallahi bakalım ya. Çok umudum yok ama. Öldüm. Az bir yolumuz kaldı sanırım.
Diyorsun.
Yani bilmiyorum ama umarım öyledir yani.
Evet. Biraz yorulduk ama çok güzel. <laughs>
Yorulduk. Hadi devam. Güneş açıyor bu arada.
Evet.
Yukarıya çıkarsak güzel fotolar, videolar çıkarız diye düşünüyorum.
Gelecek.
Hadi bakalım. Araç girilmeyen bir yol var. Oradan girdik aslında.
Evet.
Kapamışlar ama biz yukarı taraftan aşağıya indik.
Evet, sadece araç girişine yasak sanırım, değil mi aşkım?
Tekrardan o yola vardık. Şimdi buradan sonra çok az bir şey kalmış diye gördük aslında.
Evet ve şu an hani yol daha geniş bir yol, yürünebilir bir yol.
Evet.
O yüzden daha rahat.
Bakalım, yürüyoruz.
Az kaldı gibi inşallah, bakalım.
Yani umarım.
Ya yine de boş olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Çünkü çok keyifli. Doğanın içindesiniz. Çok sessiz.
Evet.
Hiç kimse yok. Yani biz şu an tek tük insanlar gördük ama onun dışında doğayla baş başasınız yani böyle.
Harika harika, çok güzel.
Keyifli bir rota diyebiliriz. O yüzden her türlü boşa gitmeyecek bence.
Evet, şu sağ tarafımızda bir manzara var.
İnanılmaz.
Tabii kamerada o kadar güzel çıkmıyor.
Gözükmüyor. Bir de bugün şansımıza güneş pek yüzünü göstermedi.
Evet, şu anda rüzgar başladı zaten.
Yukarı çıktıkça serinledi arkadaşlar. Eğer bizim gibi bu aylarda gelirseniz üzerinize mutlaka bir şey alın bu arada yani.
Aynen. Kesinlikle. O zaman tekrardan güncelleme yaparız.
Güncelleriz.
Evet, burada bitki türleri var.
Bakın arkadaşlar, bunu görürseniz bu Likya safranıymış. Bu yalı şincarı.
Görmedik herhalde bunları ya.
İşte görmedik. Ben de ona şaşırdım. Buraya koymuşlar ama şunlardan gördük.
Henüz mevsimi mi değil acaba?
Bu dişi cavlakmış. Bu da çıralı sığır kuyruğuymuş. Ne kadar enteresan isimleri var. Bunlardan biz görmedik yani henüz.
Evet, şurada yazıyı da göstereyim. Adım adım çıkıyoruz.
Evet.
Yorulmadık da ya garip bir şekilde.
Hiç yorulmadık hem de. Çok keyifli.
Yani bilmiyorum kaç kilometre oldu ama.
Yani biraz engebeli olduğu için aslında kilometre azsa bile çok gibi geliyor insana ama yani hiç yorulmadık biz ya.
Bak aşkım mesela şu bitkiden var. Her yerde yol boyunca da bundan vardı. Ama flora kısmına bunu koymamışlar.
Evet, sürekli var.
Ben merak ettim bu ne, şimdi aratacağım Google'dan. Beraber bakalım.
Şurada da bir sürü var.
Bakalım şimdi bu ne bitkisiymiş. Hep beraber görüyoruz.
Dikkat et, aşağı yuvarlanma.
Şöyle çekeceğiz. Arıyoruz bakalım neymiş bu. Kendi işimizi kendimiz görelim. Bakın buymuş. Akdeniz süpürge veya Arnavut süpürge diye geçiyormuş sanırım. Öğrendik. Gördünüz mü? Bunu niye koymadınız floraya?
Evet. Gerçekten.
İşte böyle olmaz.
Sürekli bundan var. Doğru.
Evet, böyle olmaz ki.
Şu kayaların güzelliğine bakın ya. İnanılmaz. Burada zaten gösteriyormuş. Çalış yazıyor. Çalış Tepesi. Şimdi oraya çıkacağız.
Sağ olsunlar buraya bir <laughs> yazı yazmışlar.
Evet.
İrinam. Ruslara aşklarını böyle haykırıyorlar.
Seni çok seviyorum İrina.
Sen niye haykırmıyorsun aşkım buralara?
Yazan kişi Yusuf.
<laughs> Şaşırmadık Türk olmasına.
Her yerde İrina yazıyor ama ben anlamadım bu işi.
Çok aşk olmuş aşkım demek ki.
Bu nasıl bir aşktır arkadaşlar? Ve manzara. İnanılmaz. Burada ne var? Hayvanlar varmış.
Aşkım bak bir sürü hayvan türü varmış. Ender türler. Yaban keçisi, şah kartal, vaşak, sincap. Bir sürü. Diyor ki Türkiye'de bulunan 465 kuş türünün 72 tanesi Milli Park'ta barınmaktadır diyor.
İnanılmaz ya.
Bak Anadolu sincapı, yaban keçisi. Semender ne ya? Bakar mısınız şuna?
Henüz hiçbirini görmedik.
Evet, deniz kaplumbağası varmış bir de. Sincap görmek isterdim ama. Değil mi? Güzel olurdu. <laughs>
Hadi gidiyoruz. Bu taraf kiriş diyor. Buradan sanırım sahile gidiyor.
Buradan yol mu var ki? Bak buraya da yol yapmışlar aşkım, görüyor musun?
Evet.
Aşağıya doğru inmek için.
Çok güzel.
Yani farklı farklı rotalar var aslında, değil mi?
Evet. Yani bir tepeye çıkmak istiyorsanız çıkabilirsiniz.
Evet.
Bir de bu kiriş tarafına inebilirsiniz yani.
Kiriş tarafına gitmek istiyorsanız gidilebiliyor.
Nihayet zirveye vardık.
Geldik biz. Evet.
Bravo, tebrik ediyorum seni.
Tebrik ediyorum aşkım ben de seni.
Helal olsun.
Çok güzel bir yere geldik ama göstereceğiz size şimdi. Değdi.
Harika ya, gerçekten süper.
Gerçekten değdi.
Evet, manzara bu. İnanılmaz ya. Burada TRT'nin vericisi de var bu arada.
En yüksek nokta. Ayrıca burada salıncak var. Buradan sallanıyorsunuz. Doğru ormana doğru. İntihar etmiş oluyorsunuz. <laughs> Birazdan Beyza'yı sallayacağım. Şu aşağıdan toplarız artık. Mükemmel ya.
Hazır mıyız? Korkmuyorum ya, o kadar şey değil.
Hazırız. Dikkatli ol.
O kadar sıkıntı yok. Uçurumun kenarı değil yani sonuçta. Ay biraz korkuyor olabilirim.
<laughs> Abi süper ya.
Sizin için sallanıyorum şimdi. Hazır mısınız?
Hadi bakalım. Yeterli.
Sallandım.
Aynen yeterli. Tamam hayatım yeter.
Aşkım inanılmaz. Ya max buraya kadar şey yapabilirim şu an.
Geniş açıya geçince her yer gözüktü.
Güzel değil mi? Allah. Çok güzel. Ben hazır buradayken sen beni fotoğraf al.
Evet, çekeceğim şimdi fotoğraflarını. Evet, Beyza çok acıktı.
Zirveye gelmek kolay değil arkadaşlar. Çizi atıştırın, açlığınızı yatıştırın. Şimdi birazcık güneş geliyor gidiyor arkadaşlar. Biz de fotoğraf falan çekilmeye çalışıyoruz ama güneşi yakalamaya çalışıyoruz. Biraz hava bulutlu olduğu için zaman zaman bulutların arkasına gidiyor. Şu anda da öyle. Bakın şöyle bulutların arkasına saklandı. Semih'cim de burada bana poz vermeye çalışıyor. Evet, biz şimdi dönüş yoluna geçtik arkadaşlar.
Çok güzel bir deneyimdi bence.
Kesinlikle saatlerimiz de artık 5-5.30 oldu. Havada serinlemeye başladı haliyle. Bizim de inmemiz bir saati bulur değil mi aşkım?
Evet, bir saat bulur.
Oradan da eve gideceğiz falan ancak yani. Ama çok güzeldi ya gerçekten.
Güzeldi, bir de biz böyle şeyleri seviyoruz. Yani doğa yürüyüşleri olsun, ne bileyim spor aktiviteleri olsun falan.
Evet. Aynen. Böyle bir yolun sonunda böyle bir zirveye varmak çok, bilmiyorum, çok zevkliydi.
Çok güzeldi, bayağı güzeldi.
Manzara falan da çok güzeldi. Size mümkün olduğunca göstermeye çalıştık.
Bence Antalya'da olanlar mutlaka gelsin.
Evet, yani buraya bence kesinlikle bir plan yapın.
Evet.
Bir hafta sonu bir gün ayırın. Çok sıcak olmadan havalar. Gelmenizi tavsiye ederim.
Evet, sıcaklarda hiç tavsiye etmem.
Sıcakta burayı yürümek bayağı bir zorlar yani. O yüzden burayı tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelin.
Bakın şuradan indik. Tepe burasıydı. Buradan böyle aşağıya doğru iniyoruz.
Çok yüksek değil mi arkadaşlar bakınca?
Bayağı yüksek.
Ama helal olsun, çıktık yani.
Yani bu yolun sonu nereye gidiyor bilmiyorum ama şu tarafa çıkacak herhalde.
Evet.
7 kilometre mi? Totalde mi? 3 saat 30 dakika.
3,5 saat.
Hayır ya. Yalan arkadaşlar bu.
<laughs> Şuradaki tabelaya bakalım.
Yok yok değil.
Ha, o onun alakası yokmuş.
Tamam, bence şuradan yola çıkarak şey yapabilirler.
Burası var arkadaşlar. Buradan böyle dümdüz devam ediyorsunuz. Sonra karşınıza zaten tabela çıkıyor değil mi aşkım?
Bence bu rota daha mantıklı.
Evet, karşınıza tabela çıkıyor zaten. Direkt sol yaptığınız zaman yine dümdüz.
Yine dümdüz.
Çok kolay oluyor.
Sonra araç için kapalı bir kapı göreceksiniz. Yine oradan siz dalın. Yine dümdüz.
Evet.
Sonra Çalış Tepesi.
Evet. Ulaşım kolay yani aslında.
Yani biz biraz zorlaştırdık işi. Ama keyif aldık yani, çok da dert değil.
Evet. Çok keyifli bir rotanın sonuna geldik aşkım.
Evet, çok acıktık. Biz bir yemek yiyelim.
Evet. Şimdi bir yemek zamanı. Hadi gidelim.
Şşt. Şşt, şşt. Ne yapıyorsunuz? Beyza tiplere bak. Biz de iyiyiz. Aha.
Teşekkürler. Sağ olun. Değil.
Şşt.
Bakın tam olarak şuraya çıktık arkadaşlar. İnanılmaz yüksek gözüküyor. Buradan bakınca. Şimdi dolaşıyoruz. Semih şimdi fotoğraflar çekiyor. Araba ne kadar tatlıymış aşkım.
Araba çok güzel çıktı ya.
Çektin mi? Bakalım. Aa, çok güzel olmuş.
Güzel çıktı.
Harika. Tam akşamüstü oldu şu an. O kadar keyifli ki. Kemeri zaten çok seviyoruz biliyorsunuz.
Evet. Ben emekli olup buraya yerleşmek istiyorum. Var mısın?
Var mı arttıran?
Aynen.
<laughs> Ben varım aşkım.
2 yıla emekli oluyoruz. Buraya yerleşiyoruz.
Tamam aşkım inşallah.
Ne güzel hayaller değil mi?
<laughs> Bu taraftan mıydı?
Hı hı.
Merhaba. Merhaba. Bir şey yapar mı ki? Ne güzelsiniz ya siz.
Güzelliğe bak Beyza. Pıs pıs.
Tamam sen de güzelsin.
Hepiniz güzelsiniz ya.
Şu gelen de çok güzel.
Aha.
Hamile mi acaba? Biraz şişko gibi. Siz ne güzelsiniz ya.
Of. Abi ne kadar güzel kediler bunlar. Aha bak bir tane de geldi.
Ay. Poz verin bakalım. Aşkım hepsi çok güzel. Bir tanesi gitti bak. Nerede o?
Çok tatlısınız ya.
Bir tanesi gitti. Korkma korkma. Korkma güzelim benim, korkma. Oy.
Hadi el sallayın. Görüşürüz yavrum.
Aç mısın sen? Şu an hala yürümeye devam ediyoruz ama durum bu arkadaşlar. 20.000 adım ve yaklaşık 15 kilometre mi?
15 kilometre yürüdük bugün.
Çok güzel yürüdük ya.
Vallahi bravo.
Şu an merkezdeyiz arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Birazcık da dolaşmış olduk. Şimdi tavuk dünyasındayız arkadaşlar. Yemeklerimiz geldi. <laughs> Semih hemen başlamak üzere.
Çok açım çok.
<laughs> Yemek yiyeceğiz. Sonra görüşürüz.
Ve kolay değil. 15 kilometre yaptık yani.
Evet.
Kolay değil.
Cidden bayağı yürüdük yani. Artık enerji de bitti. Hemen enerjimizi toplayalım, geri gelelim. Biz nihayet evimize geldik arkadaşlar.
Ama ayaklarımız nasıl ağrıyor?
Bayağı bir yorulduk bu arada. En son artık 25.000 adım falan olmuştu.
Evet.
Bugün çok güzel yürüdük. Çok güzel doğayla baş başa bir gün geçirdik. Yine bizim aşırı keyif aldığımız bir gün oldu.
Gerçekten çok güzeldi ya.
Ve yine bilmediğimiz bir yer keşfettik. Sizle beraber tabii ki.
Evet.
Umarım siz de keyif alarak izlemişsinizdir videoyu.
Bu arada fotoğraf ve videoları sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Onları da takip edebilirsiniz.
Evet, anlık olarak çok güzel şeyler paylaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın.
Bizim bir sürü hesabımız var. Hangisini takip etmek istiyorsanız edebilirsiniz.
<laughs> Hepsini inceleyebilirsiniz profillerimizden. O zaman bu videoyu burada kapatıyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Yandan falan. Tam kamera arkası olacak bu görüntü. İnşallah düşmezsin.